Solana ağında çok popüler olan Momo Telegram botunu sizlere tanıtmak istiyorum. Burada ağaç büyüteceğiz ve bu ağacı büyüttükçe hızımız artacak ve hızımız arttıkça Kiwi token toplayacağız. Bu Kiwi token meme tokenidir. Ne kadar çok toplarsak o kadar kazançlı olacak. Solana ağının meme coin'i olduğu için yüksek kazandırabilir. Bu videoyu sonuna kadar izle.
Çalışan sen, kazanan hep patronlar oluyor. Buna dur vakti senin elinde. Rüya gibi tatiller, en güzel şehirlerde gezmek, en lüks arabalara binmek istemez misin? Bizleri takip ederek, airdroplara katılarak bunlar senin elinde.
Merhaba, Coin Money kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle herkesin bayramını kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Arkadaşlar bunu Telegram duyuru kanalımızda bahsetmiştim. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Ağacımızın levelini yükseltmek gerekiyor. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Draw kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada günlük giriş yaparak arkadaşlar burada S R tıklayarak bu şekilde yapınca arkadaşlar bize günlük bir kart açtırıyor. Bu kartın içinden para çıkıyor. Bu para ile ağacımızın levelini yükseltmek için amaçlı. Şu an benim gördüğünüz gibi bir tane hakkım var ama önemli olan ne arkadaşlar? En sona gidiyoruz. M olana gidiyoruz. Bakın burada Sol Wallet cüzdan adresim var. Bu adresi alıyorum. Bu adrese beş altı dolarlık bir Solana gönderiyorum arkadaşlar. Gönderdikten sonra ne yapacağız? Ve bakın şurada ok işareti var. Sol Wallet'in sağ tarafında işaret var. Buna tıklıyorsunuz. Sizlere gizli kelime ya da key veriyor. Bu key'i Poatom cüzdan adresine giriş yapıyorsunuz. Yani bu Solana cüzdan adresiniz oluyor arkadaşlar. Buraya beş dolarlık bir Solana gönderirseniz, neden göndermenizi tavsiye ediyorum. Göndermezseniz leveliniz otuzlarda kalır ama gönderirseniz ağacın leveli daha çok yüksek olur. Bakın burada benim yüz yedi K Kiwi tokenim var. Buna tıklıyorum ve bunu claim ediyorum. Gördüğünüz gibi Solana ağında biraz F kesiyor arkadaşlar. Bana ne verdi? üç tane hak verdi. Bir tane de özel kutu verdi. Bu özel kutu ne işe yarıyor? Hemencik ona geçelim. Bakın Luch elli altı. Bu özel kutudan Luch çıkıyor. elli altının üstünde çıkarsa daha iyi oluyor arkadaşlar. Luch'umuz ne kadar yüksek olursa buradaki kartlar daha çok para çıkarıyoruz. Yani bu para ile ağacımızın levelini yükseltmek gerekiyor arkadaşlar. Şu an size bakın yirmi yedi K paramız var. Kutumuzu açalım. Sarı çıkarsa daha çok çıkıyor arkadaşlar. Evet, altı yüz altmış bir çıktı. Gerçekten az. Luch gerçekten önemli arkadaşlar. Bakın sarı çıktı ama iki yüz çıktı. Bu şekilde gördüğünüz gibi yirmi yedi yirmi dokuz puanımız oldu. En önemlisi de burası arkadaşlar. Task bölümüne geliyorsunuz. Twitter, retweet, beğeni yapıyorsunuz. Bunu hemen yapalım ve gelelim. Go tuşuna basıyoruz. Bizi Twitter'a atıyor. Burada ne yapıyoruz? Beğeniyoruz. Retweet, geri tuşuna basıyoruz. En önemli şeyler geldi arkadaşlar. Go diyoruz. Bakın draw kısmına geldik. Bakın aşağı indiriyoruz. Bunları açıyoruz arkadaşlar. Kaç tane var?
İki tane var. Use diyoruz. Buradaki şeyleri açıyoruz arkadaşlar. En çok da bu çıktı arkadaşlar. beş K puan. Maalesef kırk üç puanımız var. Level atlatmaya yetmiyor. Level atlatmaya yarın level atlatacağız. otuz altı. Bakın benim hızım bin sekiz yüz elli beş hızında. Yani K token daha fazla kazıyorum. Siz bir levelden başlayacağınız için sizinki maalesef az olacak. En önemlisi ne arkadaşlar? Ağacımızın levelini yükseltmek. Solana ağında olduğu için bir meme token gerçekten çok güzel kazandırabilir arkadaşlar.
Video içerimiz burada sonlanmıştır. Yorumlarınız, düşünceleriniz veya önerileriniz bizler için önemlidir. Bu yüzden mutlaka yorum atmayı, beğen atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umudunuzu kayıp etmeyin. Airdrop'ta umutlar bitmez.